Merhaba arkadaşlar, bu hafta stüdyo sohbetlerinde konuğum seslendirmen Müjde Çapraz olacak.
Müjde Çapraz. Erkekler, her şeyin en iyisini onlar bilirler. Mutfak işi mi? Çocuk oyuncağı.
Müjde Çapraz'a iletmek istediğiniz seslendirmenlikle alakalı, nasıl seslendirmen olunur, hangi aşamalardan geçilir gibi tüm konuları bu video altına sorarak bana iletebilirsiniz. Ben de kendisini stüdyoma geldiğimde ona sorarak cevaplatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.